Yeni bir videoyla karşınızdayım. Swift Dersleri adlı serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Bugünkü konumuz optionals. Evet, optionals nedir? Niçin kullanılır? Biraz bundan bahsedeceğiz. Hatta nasıl kullanılırdan bahsedelim öncelikle. Öncelikle bir örnek yapalım. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bir variable e, tanımlayalım. Var, e, bakın zaten bir şeyler çıkardı bize. Şimdi e, bir tane sayı olsun. Mesela bu türün, türünü belirtmeyelim şimdilik. on diyelim atıyorum. Varsayı on. Şu şekil türünü hadi belirtelim. Bakın bu bizim normalde e, bir variable e, tanımlama şeklimiz bu şekildeydi, değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Bazen atıyorum kullanıcıdan veri alacağız, değil mi? Biz Swift'in için yapıyoruz. E, mobil uygulamalar için genellikle kullanılıyoruz. Bunun için çıktı burada şu an bilmiyorum. Neyse. Mobil uygulama için kullanıyoruz. Ee, ve bu mobil uygulamaları yaparken kullanıcılardan veri alıyoruz. Ama aldığımız verinin her zaman e, gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz ya da veri tabanıyla iletişimde bulunuyoruz ve bulunduğumuz zaman veri tabanında o veri var mı yok mu bilmiyoruz ya da alabildik mi alamadık mı? Hani bu tarz şeylerde uygulamanın çökmesine hani e, sebep olduğu için ne olacak? Mesela atıyorum uygulamayı kullanıyorsunuz, bir anda uygulama sizi atıyor. Böyle bir şey olması hani sonuç olarak kötü bir şeydir. Bunu engellemek için e, Swift'i kodlarken insanlar, yani Swift'i yazarken yaparken şöyle bir özellik eklemiş. E, şimdi bir tane de yeni bir tane daha yazayım. Aradaki farkı görün. Var sayı iki. Burada şöyle bir e, int e, diye optional diye bir e, kavram oluşturdu. Şu an mesela sayı ikinin e, şeyi e, türü optional int'tir. Şimdi mevzu şu. Şu bu anlama geliyor. Bunun sayı ikinin içinde veri olabilir. Veri olabilir, olmayabilir. Yani olmayabilir dediğimiz nil, içinde nil olması. Başka dillerde null diye geçer. Swift'te nil diye geçer. Haberiniz olsun. Neyse. Veri olabilir, olmayabilir. Şimdi hem olabilir hem olmayabilir. İşte bunun bir kontrolü gerekiyor. Bakın if let dediğimiz bir kavram var. If let sayı üç equals to sayı iki. Print sayı üç. Şimdi bu kavramı öğrenelim. Hatta sayı üç demeyelim buraya, değer diyelim, daha güzel olsun.
Değer. Evet, burada sayı üç derseniz olmaz. Buraya değer demeniz gerekir. Evet, bir çalıştıralım. Ee, bakalım nasıl bir mevzu verecek. Tabii ki çalıştırırsak aslında hata hata değil de çalışmayacak. Yani bir çıktı görmeyeceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Else print değer yok. Değer yok. Aa, tam dediğimi duydu. <laughs> Devam edelim. Neyse. Ee, değer yok diye. Bakın şu an çıktı olarak değer yoku görmeyi bekliyorum ama Xcode'un bu kadar yavaş olmaması gerekiyor artık. Yani. Evet. Bakalım. E, şu an mevzudan bahsedelim tekrardan. Şimdi şöyle, burada oluşturduğum sayı iki e, değişkeni bir optional. Optional dediğimiz olabilir, olmayabilir. Şimdi burada sayı iki değişkenine bakıyoruz ve eğer içi doluysa değer değişkeni, değer sabitinin içine atıyoruz. E, sabitin içine attığımız için, değer sabitinin içine attığımız için şu kod, yani bu kod doğru oluyor. Burası doğru oluyor. Burası doğru olduğu için bu if kalıbının e, şurası, bakın şu kod bloğu çalışacaktır. Yani print değer e, çalışacaktır. Niye çalışmadı şu hala? E, eğer sayı ikinin içinde bir değer yoksa, sayı iki içinde değer yoksa ne olacaktır? Else bloğuna girecektir. Çünkü burası çalışmayacaktır. Burası çalışmadığı için else bloğuna girdi. Else bloğunda print değer yok. Değer yoku gördük. Bakın burada mesela sayı e, direkt yazsaydım. Sayının içinde bir int olduğunu biliyorum. Bakın bu ne diyor? Bakın, initializer for condition binding must have optional type not int. Yani bu da diyor ki size arkadaşlar. Şunu bir optional yapalım. Bunu int, bu if let e, tanımını siz integer'ı kullanamazsınız. İlla ki optional olacak. Optional bir şeyle olacak. Mesela bu optional string'ler de var bu arada. Onu da kullanabilirsiniz. E, şimdi çalıştıralım. Bakın burada da değeri yazdırmasını bekliyorum. Evet, on değerini yazdı. Yani şimdi optional dediğimiz olay şu. Veri olabilir, olmayabilir. Bu da bu işlemleri yaparken de şöyle bir şey kullanıyoruz. If let e, ileride görürüz, bir de guard let var. Guard let diye. Bunların birazcık farkları var. Bunları sonra bahsederiz guard let kısmına geldiğimiz zaman. Şu an mevzumuz optional. Ee, optional dediğimiz olay bu yani. Veri varsa buradakini yap, veri yoksa buradakini yap gibi. Mesela. Hani bu da ne işe yarayabilir? Atıyorum e, bir uygulama yapıyorsunuz. Bakın çok çok basit bir mantık kullanalım. Hmm. String yok, öncelikle dur. Var string. Bakın uygulama hem şey olur. Ee, string diyorum, error message. Error message. Mesela ben uygulama yaparken böyle bir şey kullanıyorum zaten. Mesela bakın şu an boş değil mi? Şimdi ee, burada if Ne diyelim? If let atıyorum sayı iki diyelim yine. Bakın sayı iki şu an boş. Sayı ya da diğer bir dakika değer olacak tekrardan. Ya da değer demeyelim, değer iki diyelim. Karışmasın. Sayı iki. Eğer bu e, kısma girerse error message equals to hmm, burada şu an sayı ikinin değeri var mı? Yok, o yüzden buraya girmeyecek. Ama girseydi değer eklendi olsun. Ya da error, error message değil de alert message gibi düşünün. Alert yapalım. Biraz gereksiz uzattım ama örnek yapmak istiyorum. Yani bu sayede daha iyi öğrenirsiniz. Else kısmında da ise alert mesajı ee, değer yok diyelim. Ve hmm, bu nerenin acaba? Evet, bu else'in, bu if'in. Tamam, burada da print alert mesajı yapabiliriz. Şunu silelim artık. Evet, böyle bir uygulama yapabiliriz. Mesela bu ne oldu? Kullanıcıdan bir e, atıyorum şey yaşınızı girmesini istediniz. E, kullanıcı yaşını girmedi. Girmediği için de siz girmeden mesela kayıt olmak istedi. Atıyorum siz kullanıcının illaki yaşını alacaksınız ve kullanıcı yaşını almadan, yaşını girmeden kayıt olmak istedi. O veri tabanında böyle bir bilgi olmayacak. O yüzden bunu önlemek için hani böyle bir e, if let yapısı kullanabilirsiniz. Optionals mevzusu da buraya giriyor aslında. Olabilir, olmayabilir. İki türlü. Arkadaşlar bu konu üzerine alıştırmalar yaparız yine. Ama temel olarak mantık budur. Zaten bu yapı şu an burada çok işimize yarayacak bir yapı değil. Bu daha çok fonksiyonlar yazarken, fonksiyon yazmaya gelince yaz, kullanacağımız bir yapı ve daha çok veri tabanlarıyla internetten e, veri aldığımız, A P I call'ları yaptığımız, veri tabanıyla iletişim kurduğumuz zaman çok işe yarayan bir şey. Şu anlık hani e, kullanım alanı kısıtlı. Ama dediğim gibi Swift U I, yani uygulama geçmeye yaptığımız zaman ya da internetten veri aldığımız zamanlarda evet gerçekten kullanılıyor. Arkadaşlar bu video bu kadardır. Optionals kavramının en basit şekilde anlattım, örnek yaptım. Ne işe yaradığınızı şimdilik bilmeniz yeterli. Serinin devam kısmında daha detaylı bir şekilde inceleriz zaten. Ee, şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.